Ve geçelim asıl habere. Bakın şimdi de göktaşı. Dün e, sosyal medyada özellikle e, yazılı ve görsel medyada da elbette yer buldu. Birçok yerde, Trabzon'da, Rize'de, Bingöl'de, Elazığ'da çok yerde e, bu göktaşının düştüğü ya da atmosfere girdiği o parlak görüntüler sosyale düştü, ekranlarınıza geldi, paylaştık, paylaşıyorlar. Bununla alakalı çeşitli ifadeler de var. Kimi diyor ki Gürcistan'a düştü, kimi diyor ki Bingöl Dağları'na düştü, kimi diyor ki bizim Harput Muhtar'ın haberini de aktaracağız. O da diyor ki Harput'a düştü. Bilmiyoruz göktaşının nereye düştüğünü ama haberde aktarabiliriz.
E, bu bir tam anlamıyla meteor olayıdır. Onu net bir şekilde söyleyelim. Bu patlama arkasından gelmiş olması iki üç dakika içerisinde şok dalgası şeklinde karşımıza çıkıyor.
Bir anda gökyüzünde büyük bir ışık topu belirdi. Görenler şaşkına döndü. Türkiye'nin özellikle Doğu Anadolu ve Karadeniz'deki birçok ilinde gökyüzünde bir cisim görüldü. Göktaşı olduğu düşünülen cisim hem heyecana hem de endişeye neden oldu.
NASA'nın açıklamaları tabii ki dünyaya asteroidler yaklaşıyor. Dünyaya asteroidler çarpacak. İşte bir göktaşı çarpma ihtimali var. İşte kimisi diyor ki işte çok yakından geçecek, dolayısıyla bir çarpma ihtimali yok. Bunların her biri mümkün. Açık ve net söyleyelim. Dünya bir göktaşı çarpma ihtimali de mümkün. Her gün esasında dünyaya göktaşı zaten çarpıyor.
Jandarmayı arayarak ihbarda bulunanların üzerine AFAD ve UMKE ekipleri göktaşının görüldüğü iddia edilen noktalarda inceleme başlattı. Ancak herhangi bir belirtiye rastlanılmadı. Göktaşı olduğu düşünülen cisim güvenlik kameralarına da yansıdı.